Buradan güne de kendi.
Bunu bekletiyormuşuz ya. Yok be abi.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ekibe bak.
İyi misiniz?
Size teşekkürler.
Selam.
Neler yapıyorsunuz? Ya- Yine toplandı arkadaşlar diyelim.
Ee, Evet, e, biraz muhabbet yaptık.
Evet. Yemek yedik.
Süper.
Sohbet, muhabbet.
O ses de gayet güzel gidiyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili Oğuzhan Bey?
Vallahi çok keyifli. Ben yeniyim. Ee,
Evet, ev sahibi olarak sizden başlayalım ya da Murat Bey sizden başlayalım ben.
e, o yüzden nasıl gidiyor Murat söylesin yani.
İyi ki geldin kardeşim. Çok çok eğleniyoruz ya biz kendi aramızda.
Eyvallah.
Müthiş e, zamanlar geçirdik. Yani 3-4 program çektik. Hala da devam ediyoruz. Valla müthiş geçiyor.
Süper.
Seyde.
Şampiyonluk adayı var mı şimdiden? Şampiyonluk adayı o seste.
Şampiyonluk adayı.
Güzel sesler var. Güzel sesler seçildi.
Daha daha erken sanki değil mi?
Ee, Oğuzhan sen de bir senden bir kıl
Yapma, yapma. Ben ben bu totemleri çok iyi
Alttan alttan bir aya.
senden senden bir kıllanmaya başladım ufak ufak.
biliyorum. Tabii.
Daha bilmiyorum yani böyle daha e- emekliyor henüz ama ben bir
Beni
İlk sezonda bir şampiyonluk gelirse de
kıllanmaya başladım ya.
böyle söylüyorsa beni kesin çeyrek finallerde böyle tatlı tatlı doğrarlar beni. Ben ben tahmin ediyorum başıma geleceği.
Yo, yo, güzel güzel takım var. Güzel takım var.
Süper. Evet evet. Sizin de dizi çekimleri bitti galiba. Nasıl geçti bir değerlendirirsek.
Güzeldi. Her şey yolundaydı.
Bu kadar mı?
Güzeldi. Yani çok böyle genelde bunlarla ilgili ge- çok eğlenceli geçti. Çok güzel süreçler geçirdik.
Biz çok eğlendik.
Söyle
Biz çekerken çok
Umarım siz de
çok
eğlendik ha.
eğlenmişsiniz.
eğlendi.
Güzel.
Çok güzel bir arkadaş grubumuz var falan gibi böyle bir bitmiyor ya o.
Hı hı.
Hep aynı şeyleri söyler, söyleyip duruyoruz. O yüzden güzeldi. Evet.
Merakla bekliyoruz. Çok kaliteli bir iş geliyor gibi duruyor. Bize, bize de bu kadar söylüyor. Güzeldi diyor. Başka bir şey demiyor. İnan yani.
Çekimde de her şey güzel diyor.
Tabii tabii her şey çok iyiydi. İzleyince görürsünüz diyor adam. Biz de bekliyoruz yani.
Çocuklar yetişmemiz lazım bu arada.
Evet bu son bu son dönemde de bu sene bayağı dizi filmler ön planda oldu. Mesela Squid Game'i birçok kişi izledi, beğendi, tepkiler de aldı. Hani ailelerin çocukları izletmeyin gibisinden. Siz izlediniz mi? Nasıl buldunuz bu diziyi?
Abi benim çocuğum yok. O yüzden hiçbir problem yok. Yani ben deli gibi izledim. Ee, çok da beğendim.
Merhaba, merhaba.
Ee, çocuğu olan düşünsün abi. Hadi öpüyoruz.
Oynar mısınız böyle bir şeyde peki? Böyle bir yarışma düzenlense?
Hemen derhal.
Nasıl? Anlamadım.
Böyle bir yarışma düzenlense gerçekte oynar mısınız?
Abi o kadar o kadar bitmedik ha.
Sen bizi böyle bir sen bizi sen bizi böyle erken bir gidelim istiyorsun galiba.
Murat Bey pardon buradayız. Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Bey buraya
Buradayız pardon buradayız.
Ben niye böyleyim lan? Ben çıkartmayayım sonra.
Hocam teşekkür ettik. Beni harcayacaklar biliyor musun?
Maskesini çıkartıyor.
Adam maskeli. Yo. Öpüyoruz kolay gelsin.
Beyler kolay gelsin.
Görüşürüz abi. Çok sağ olun. Teşekkürler abi.